Bu spoiler'ı ilk... Ne oldu? P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de yeni spoiler vereceğim arkadaşlar. İlk defa Özgüş T V'de göreceksiniz. Başka kimse daha bu spoiler'ı vermedi. İlk ben size veriyorum. En güvenilir kaynaklardan öğrendim. Sizi bekletmek istemiyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şimdi spoiler'ı vereceğim. Fakat öncesinde bir şey belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ben Maya'yı sattım arkadaşlar. Ve eğer Maya'yı geri getirmemi istiyorsanız bunu belirtmeniz gerekiyor. Göstermeniz gerekiyor. Ve bunu like atarak gösterebilirsiniz. Yani bol bol like gelirse arkadaşlar Maya'yı kurtaracağım. O yüzden Maya'yı kurtarmamı isteyen herkes bu videoya like atmalı. Yoksa az like gelirse kurtarmayacağım. Evet. Şimdi spoiler'ı vereceğim. Bu spoiler'ı ilk... Ne oldu? Allah Allah. Gireyim mi? Ne oldu ki acaba? Oyun attı herhalde. Heh. Devam edeyim.
Devam.
Devam. Ve bu spoiler'ı ilk defa ben de göreceksiniz. Bu ne ya? Başka bir cihaza oturum açtığın için sunucuyla bağlantı. Biriniz mi girdiniz?
Yok. Yok.
<laughs> Ee? <laughs> Allah Allah.
On.
Bak.
Bakayım. Oo.
Ne yapayım?
Tamam, bir dakika.
Ya.
Devam.
Tamam. Evet, şimdi spoilerımızın ilk fotoğrafını gösteriyorum. Yine oldu ya. Olmuyor ki.
Bir dakika, bir dakika. Yağmur mu geliyor? Bir dakika. Bir sorayım.
Yağmur ablam geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Böyle.
Arkadaşlar hesabım çalındı ve bu sefer bundan eminiz.
Evet arkadaşlar, hesabı çalındı gerçekten. Ve şu anda sizin de hesabınız çalındıysa ne yapacağımızı birlikte izleyerek göreceksiniz. Evet arkadaşlar, böyle oluyorsa eğer, şimdi tamam da Özgü.
Ne yapacağız?
Bir dakika, yollar arayacağız Özgücüm. Hesabını kurtarmaya çalışacağız. Birine mi verdin?
Hayır, vermedim.
Sen girerken biri mi gördü?
Dur, P K X D'de şifreyi değiştirebiliyor muyuz?
Değiştirebiliyoruz.
Şey yapalım, girelim hemen değiştirip çıkalım.
Hayır, o zaman dur bir dakika. Şimdi internete gir. Arkadaşlar siz de böyle yapacaksınız.
İnternet.
Bak, iyi izleyin.
Tamam.
Şimdi internete gir bir.
Giriyorum arkadaşlar, gerçekten bu arada kurgu falan değil. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Biz de ilk defa sizinle birlikte gördük. E ne yapayım?
Evet, şimdi P K X D yaz.
Evet.
Şifre değiştirme mi yazalım?
Evet, şifre değiştirme.
Ha, şifre değiştirme. Yaz bakalım.
Değiş.
Şimdi bakayım.
Ha, şifremi unuttum.
Ha ha evet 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 o. Tamam şimdi. Ha, değiştir şimdi aşağı in. Ha şimdi oraya Gmail'ini yazman lazım bak.
Buraya.
Evet. Şimdi yaz arkadaşlar, bakın değiştiriyoruz.
Tamam. Tamam.
Şimdi yaz Özgücüm. Yaz.
Gerçek P K X'de de yazılıyor.
Orada şifre değiştirilmiyor ki.
Siteye erişin diyor. Bu siteye yazacağız.
Ha tamam. Tamam.
Ha.
O siteye basacağız. Tamam şimdi e-postanı yaz.
E-postamı yazıyorum. Böyle.
Ha tamam şimdi gönder.
Gönderdim. Ne?
Ha bak gönderildi. Ay korktum.
Tamam, ben de.
Özgü ya. Gerçekten bir hesabına sahip çıkamıyorsun ya.
Tamam. <laughs> Tamam Vesile, tamam. Evet. E
Şimdi Gmail'ine gir. Evet arkadaşlar Gmail'inize giriş yapabiliyor olmanız lazım.
Gmail'ime gireyim. Buradan giriyorum.
Gir.
Yedek hesap açıp oradan mı girsem?
Ya üf, yeni sekme aç. Çabuk olsana birazcık.
Yeni sekme. Tamam.
Hesabını mahvettiler.
Doğru doğru doğru. Tamam.
Ha şimdi.
Bu. Reset password.
E, evet evet o.
Bu.
Bakın arkadaşlar böyle bir şey gelecek. Şimdi aşağı in. Ha bak reset password yazıyor.
Hı hı.
Gördün mü?
Evet.
Şifreyi sıfırla demek.
Değil mi?
De.
Dedim.
De şimdi. Ha şimdi yeni şifreni yazıyorsun.
Yeni. Tamam.
Arkadaşlar sansür koyalım.
Ne olsun Vesile şifre? Sence...
Ya tamam Özgücüm, kendin belirle, kimseye de söyleme. Aa, böyle şey görmedim ya.
Tamam.
Yazıyorsun değil mi Özgü?
Evet.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamamdır. Ha.
Kaydettim. Aha, kaydet.
Tamam. Ka- hiçbir zaman de.
Efendim.
Kaydetme Özgü.
Tamam.
Her şeyden şüphelen artık canım. Yeter bu ne rahatlık.
Ee, şimdi ne oldu?
Şimdi Özgücüm tekrardan P K X D'ye gir.
Heh. Girelim.
Kapat orayı. Ha, oyna de. Ha, zaten bir hesabım vardı şimdi.
Ne oldu? Ya Maya, şey Vesile bizden önce değiştirmemişlerdir değil mi?
Bak şifreyi bana bile söylemedin. Arkadaşlar bakın böyle böyle değişiyor şifre. Tamam mı? Evet Özgücüm. Yaz. Kimseye de gösterme. Kimse de görmesin Özgü, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Gir, girdim.
Ha tamam.
Girdim.
Oh be, ay bu neydi böyle?
Ah, girdim girdim. Ay, lan elmasım.
Oh tamam. Var mı? Yerinde mi? Bir şey eksilmiş mi? Petlere bak.
Petler, petlere bakayım.
Çabuk. Çabuk. Eksilmeyen pet var mı?
Sanırım yok. Yok.
Ben orada mıyım?
Sen buradasın.
Ay tamam.
Ama ben Maya'yı sattım ya. Maya yok sadece. Onun dışında Layla, Şakir falan burada.
Ha sadece Maya yok. Girmiş hiçbir şey yapamamış Özgü. Sen sürekli girdin ya.
Kim?
İşte giren kişi, çalan kişi.
İşte giren kişi kim sence?
Ne bileyim. Aa, sence kim?
Dur ben seni çıkarayım, şunu bir çözelim.
Bence bir takipçin olabilir.
Takipçim bilmiyor ki şifremi.
Hadi ya.
Evet.
Daha önce bir takipçine vermiştin, olmasın?
Değiştirdim Vesile tabii ki.
Allah Allah. Kim olabilir? Arkadaşlar siz de tahminlerinizi yorumlara yazın. Ben Maya'ya sordum. Mesaj attım. Yani o değilmiş.
Kesin o yaptı.
Zaten başka bir yerdeymiş.
Nerede?
Aa, o yapmış olabilir. Senden intikam alıyor.
Evet.
Daha doğrusu video çekemeyiz diyor. Çünkü o yok. İnanamıyorum ya. Ben böyle bir şey görmedim biliyor musun?
Ya ben de gerçekten bir... Nasıl lan?
Özgü. Bir dakika. Maya olamaz o zaman. Biraz önce değiştirdik.
Daha yeni değiştirdik burada. Sen misin?
Ay yok artık. Elimde hiçbir şey yok.
Sadece sen gördün şifremi.
Ay elimde hiçbir şey yok Özgü.
Telefon var. O telefonu bana ver.
Özgü.
Telefonu bana ver.
Al. Al.
Telefon vardı elinde. Kesin sen girdin. Tamam. Benim telefonum değil mi bu?
Senin telefon biraz önce değiştirdim.
Sende ne işi var?
Bakmadım bile.
Benim telefonum burada kalacak. Benim yanımda. Burada.
İyi kalsın Özgü. Allah Allah.
Tekrar gireceğim.
Gir.
Ne oluyor ya?
Ben mi yapıyorum sanki?
Gerçekten bir takipçim olamaz ama çünkü biz şifreyi değiştirdik ve hala girebilen birisi.
Ay artık
Siz siz mi yapıyorsunuz lan?
bir yerde kamera falan mı var burada?
Ne kamerası? Bence onlardan biri yapıyor.
Emin misin?
Ya sen ya onlar yani.
İyi de gören kişi yok Özgü. Bir senin şifreni kırıyor olmasın?
Evet ya her...
Senin şifrelerin birbirine yakın ya.
Hmm, o zaman alakasız bir şifre mi koymam lazım?
Yani öyle koyman lazım Özgü.
Sen giriyorsun.
Ben girmiyorum. Elimde hiçbir şey yok. Görmüyor musun? Allah Allah.
E kim giriyor o zaman?
Ne bileyim Özgü.
Ne yapacağız?
Sen nasıl bir şifre koydun? Gene birbirine yakın bir şifre mi?
Yani biraz yakın. Ama alakası yok yani. Bir tek bir şeyleri eksilttim. Öyle.
Allah Allah. Bir daha gir bakalım.
Bir daha gireceğim.
Arkadaşlar neler oluyor ya? Bir sana şaka falan mı yapıyor?
Kim yapıyor ya? Evet ya. Yağmur abla yapıyor olamaz artık değil mi?
Yani nereden bilsin şifreyi?
Doğru mu ya? Yani bilemez.
Özgü.
Efendim.
Ben niye çıkmıyorum?
Aa,
En son ben çıktım Özgü ya. Üf, geri çıkar.
tamam.
Allah'ım ya. Özgü? Benim diğerim nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bir dakika. Neredeyim ben?
Bilmiyorum.
İki tane vardı benden.
Tamam. Dur çıkarmayalım o zaman seni. Ya yine bir şey olursa?
Bilmiyorum Özgü.
Vesile ne oluyor ya?
Ya bir arkadaşlar biriniz yapıyorsa söyleyin ya. Video konusu mahvoldu.
Gerçekten. Ya senden bir tane daha yok yani.
Bir daha gir. Arkadaşlar tekrardan değiştireceğiz.
Tamam.
Tekrardan değiştireceğiz. Değiştir.
Girelim. Değiştiriyorum.
Çabuk.
Tamam.
Evet.
Giriyorsunuz. Yenileyelim de sayfayı. Ha.
Yenile. Tamam. Şimdi tekrardan yaz Gmail'ini.
Hadi ya.
Arkadaşlar sizin de başınıza geldi mi bilmiyorum ama bizim ilk defa geldi.
Gönderdim. Gmail'ime girdim.
Tamam. Şimdi Gmail'ine gir. Geldi mi?
Geldi.
Tamam. Şimdi yeniden sıfırla.
Bu ne? Yazıyor.
Ne yaptın Özgü?
Bir şey yapmadım.
Çık tekrar gir.
Heh.
Ha, tamam.
Reset password.
Tamam bak bakmıyorum. Bakmıyorum.
<laughs> Gözünü kapatıyor. Tamam.
Bakmıyorum.
Ee,
Kimsenin şifreni kıramayacağı bir şey koy. Lütfen ama.
tamam.
Biraz dikkat et bunlara.
Tamam.
Koydun mu?
Hayır. Tamam.
Değiştir hadi.
Tamam.
Bak zaten yıldızlar var. Artık bakıyorum. Gözükmüyor bir şey. Değiştir. Tamam.
Heh.
Bu sefer farklı koydun inşallah. Kapat şimdi.
Nasıl oldu bu?
Kapat oyunu, kapat.
Tamam tamam kapatalım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Heh.
Tamam şimdi tekrar gir.
Oyna diyorum.
Oyna de.
Sizin de P K X D hesabınız çalındıysa böyle yapın.
Evet arkadaşlar ya. Gerçekten başına gelen var mı bilmiyorum ama. Evet Özgücüm şimdi şifreni unutmadan yaz.
Bence bu video sayesinde bir... Heh, of, korktum ya. Bence bu video sayesinde birçok kişi hesabını geri alacak.
Bence de. Evet arkadaşlar siz de hesaplarınızı kaptırmayın. Çünkü elmas toplamak ondan sonra veya hesap geliştirmek o kadar da basit bir şey değil. O kadar geliştiriyorlar hesaplarını, ondan sonra pat bir alsın.
Evet.
Olacak şey mi? Bir de şey yayılmış Özgü, zengin hesap, çok zengin hesap.
Nasıl?
Zengin hesap veriyorum diyorlar. Başkasının hesabını çalıp çalıp veriyorlar. Yayıyorlar internete.
Ha, evet çok kötü.
Kötü o da ya.
Vesile evet.
Oh ay. Bak bakayım.
Şükürler olsun.
Şey azalmış mı?
Ay. Evet dur bakalım.
Yeter artık ya.
Elmas ve paralarım yerinde. Tamam, sen de satılmadığına göre sıkıntı yok.
Tamam. Kimse yok değil mi?
Neşe duruyor. Lady, Lady duruyor.
Evet.
Bebek ama duruyor.
Tamam.
Layla aman Layla'ya bir şey olmaz.
Oh.
Tamam, herkes yerinde.
İyi tamam, ben gidiyorum o zaman.
Ya Şakir bebeğim.
Sen devam et.
Tamam.
Tamam Özgücüm.
Tamam.
Ben gidiyorum Özgücüm, o zaman sen devam et.
Tamam, görüşürüz.
Ay şükürler olsun. Aa, bu da farklı bir video olur. Bak hesabınız çalındığında ne yaparsınız diye.
Hmm, evet.
Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz.
Ben şimdi asıl video konumu çekeceğim ve Şakir'le çekeceğim.
İyi.
Görüşürüz Vesile.
İyi görüşürüz.
Şakir bebeğim, nasılsın?
Merhaba. Tamam aşkım.
Aşkım bir yıldır görüşmüyoruz ya.
Ne bir yılı be?
Ya bebeğim.
Ay gerçekten ya, bu espri yapacak kadar Allah'ım yarabbim.
Bebeğim.
Tamam bebe.
Aşkım.
Tamam aşkım, niye çıkar?
Ya yerim ben seni, sıfata bak.
Ay yılın ilk gününde gerçekten hayatım mahvoldu ya. Günümün içine etti ya.
Sıfata bak.
Ya bir yıl boyunca mahvolacak günüm.
Dişlere bak.
Tamam aşkım.
Aa!
Ne yapacağım bugün?
Spoiler vereceğiz var ya, daha önce kimse vermedi bu spoiler'ı.
Hadi ya benim ses. Aşkım sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun bebeğim?
Şakir, şu anda sen satılacaksın büyük ihtimalle. Çok özür dilerim.
Bir dakika aşkım, ne diyorsun sen?
Çok, çok özür dilerim, seni seviyorum.
Bebeğim nasıl satılacağım ya?
<laughs> Az önce sabahtan beri hesabıma girip duran biri var da Vesile'yi bile sattı, sen öyle düşün. Ya,
Ay aşkım sen ne diyorsun ya? Sen beni spoiler için şey yaptım diye.
özür dilerim.
Nasıl satılacağım?
Özür dilerim.
Aşkım o zaman çabuk gir be.
Hemen gireceğim. Tamam evet.
Satılmadan girsene. Ay mal ya. O kadar baktı gerçekten mal. Bana anlatacağına girseydin ya be. Hayır dur, sonradan geliyorum aşkım. Sonradan geliyorum bebeğim.
Çok özür dilerim.
Bebeğim sonradan gel.
Şakir.
Baksana aşkım.
Tamam bebeğim dur. Dur aşkım. Kim giriyor ya? Şakir. Yok yok. Yok yok. Yok yok. Yok. Arkadaşlar satıldığı için ve ondan bir tane daha olmadığı için bir daha konuşamaz. Allah kahretmesin, kimi çıkarsam satılıyor. Neyse ben Şakir'i sonra bir daha geri getiririm de. Ay yazık oldu. Dur Vesile'yi çıkarmadan. Vesile, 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 Ves Vesile.
Özgücüm. Ben oradayım.
Şakir satıldı.
Ne diyorsun? Nasıl satıldı?
Ne bileyim, hesabıma yine girdiler.
Tekrar değiştir çabuk.
Ya yeter artık, kaçıncı oldu? Belli ki girebiliyor.
Çabuk değiştir.
Tamam.
Ne yapacağız başka şey? Dur. P K X D Gmail gönderelim.
Öyle mi?
Sonuçta bütün hesabının kontrolü onlarda.
Evet.
Yani bir sen biliyorsun, bir dakika. Bir sen biliyorsun. Bir de onlar şifreyi bilmeden girebiliyorlar.
Hmm.
Vay Özgü.
Doğru.
Sen admine çok laf söyledin değil mi? Videoların Türkçe diyor. Oh arkasından atıp tuttun, salladın. Oh Türkçe diye anlaşılmıyor diye. Nasıl anlaşılmıyor?
O Portekizce biliyor.
İzliyorlar ya Özgü. Alt yazı denen bir şey var. Al işte. Kısıtladılar seni. Ne yapacaksın?
Maya'yı da kaybettim zaten. Maya'yı bırak Şakir. Ya Şakir bebeğim gitti ya.
Gerçekten mi Özgü?
Ne yapacağım?
Çabuk P K X D'ye bir Gmail yaz.
Tamam.
Arkadaşlar Özgü'yü kreatörlükten attılar büyük ihtimal. O yüzden de hesabına e, girmesini engelliyorlar bence. Şimdi P K X D'ye gir bakayım.
Girdim.
Tamam, şimdi oraya bir tane Gmail göndereceğiz.
Yanıtla diyorum.
Yanıtla de. Şimdi dur. İlk önce yazalım. Portekizce'ye çevirelim. Öyle gönderelim bence.
Tamam. O zaman çeviriyi açıyorum.
Aç çeviriyi. Arkadaşlar artık özür dileyecek. Yapacak bir şey yok. Yani bir halt yemiş Özgü. Yani tüm videolarda atıp tutmuş.
Hı.
Evet Özgücüm.
Merhaba admincim.
Özgü.
Nasılsın?
Özgü.
Efendim.
Dayının oğlu mu admin? Babanın oğlu mu admin? Ha?
Merhaba admin.
Özgü. Doğru düzgün yaz. Dur. Ben söyleyeyim sen yaz ya.
Evet bak.
Sil onu.
Neden?
Sil. Merhaba. Enter.
Ola.
Enter, enter.
Ola.
Heh. Ben
Bir bok.
YouTube iki nokta üst üste Özgüş T V ve P K X D kreatörü Özgü, tamam sonra düzeltiriz, sen şey yap.
Özgür mü?
Ve P K X D kreatörü Ozgus T V hashtag sıfır sıfır sıfır.
Hashtag.
Bilmiyorsun değil mi?
Nasıl yapılıyor?
Bir cahille yan yana oturuyorum gerçekten.
Nasıl yapılıyor?
Ben yaparım. sıfır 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 yap.
Sıfır sıfır sıfır.
Nokta. Boşluk. Hesabım, yani hesabıma giriş yapamıyorum.
Ya Vesile, sence anlayışla karşılayacaklar mı?
Ve şifremi defalarca değiştirmeme rağmen,
Çok kez değiştir
defalarca Özgücüm, gerçekten kendi kafasının dikine gidiyor.
rağmen
Birisi hesabıma giriş yapıp duruyor. Nokta. YouTube kanalıma içerik üretebilmem için hesabıma giriş yapmam gerekiyor. Konuyla ilgilenirseniz sevinirim. Cevabınızı bekliyorum. Biraz hızlı yazar mısın? Hala yazıyor gerçekten. Bu kadar yavaş yazanı da görmedim. Neyse arkadaşlar, siz de hesabınız çalınırsa, gerçi böyle mi yapı, yani böyle yapamazsınız da siz de yani sürekli şifrenizi de cevabınızı bekliyorum.
konuyla ilgilenirseniz sevinirim.
Portekizcesini kopyala.
Okuyayım mı?
Özgücüm altta kopyala şeyi var ya.
Ben ne bileyim Vesile. Ha.
Gerçekten bir cahile yan yanayım. Şimdi yaz oraya, yapıştır. Gönder.
Vay be, Portekizce biliyormuşum gibi.
Tamam Özgücüm, gönder.
Gönder. Geri alayım mı?
Gönderdim. Tamam. Dur dur alma.
Ay Allah'ım.
Tamam, gönderdik. Şimdi bu konuyla ilgilenecekler inşallah. Şimdi hesabına geri dön.
Tamam.
Ha oh ay. E kimse girmiyor.
Oh.
Bitti herhalde. Ay şükürler olsun ya. İyi tamam, sen devam et, ben gidiyorum o zaman. Kimseyi çıkarma. Tek başına çek.
Yok Vesile. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Maya niye ofise gelmedi?
Sattın ya Özgü.
Ama geri alabilirdim.
Ama işte yani e,
Ve normalde gelirdi. Niye gelmedi?
tamam da yani şimdi herkes bıktığından dolayı yani birazcık çok fazla göründüğü için, senin takipçilerin bıktığı için e, işten kovulma şeyi var.
Kendi kanalı. Efendim?
Öyle Özgü. O zaman e, şey görüşürüz.
Efendim? Anlamadım. İşten mi kovulmuş?
Yok yani o ihtimal var. Yani senin ta senin takipçilerin istemezse e, mecburen kovulacak Özgücüm işine.
Nasıl ihtimal var? Lan benim haberim olurdu işten kovulsaydı.
İşte Özgü, takipçilerin isteyip istememesine bakacağız. Yani istemezlerse sonsuza kadar bay bay. Anladın mı?
İşi kalmıyor Özgü. Hani bir peti konuşturmadığı zaman bir işi kalmıyor ya. O yüzden yani.
Arkadaşlar bu videonun altına herkes Allah belanızı vermesin.
Allah sizi kahretmesin değil mi?
Tamam mı? Al sizin olsun. Al hepsi sizin olsun.
Gerçekten ya.
Ben gidiyorum.
Dur, şifreni değiştir tekrar.
<laughs> Tamam. Ya yeter ya. Bıktık ya, bıktık.
Ay biri satılacak yine.
Ay evet ya. Of, hemen hemen gireyim de.
Çabuk Özgü.
Allah kahretmesin, girilmiyor.
Çabuk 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 şifreyi sıfırla. Acele et.
Tamam.
Ya beni satarsa?
Tamam. Ne oldu şimdi? Ne yapıyordum lan?
Çabuk Gmail'e gir.
Pasaport. Tamam.
Çabuk.
<clears throat> Ne oldu bu?
Tamam.
Ha, bu.
Girsene Özgü.
Tamam.
Şifreyi sıfırla. Ay Özgü.
Nereden bulunuyor?
Yenilesene. Yenile desene.
Ya tamam.
Hayret bir şey ya.
<laughs> Hesap ele geç. <laughs> Reset password diyorum, tamam.
Heh, tamam. Evet. Çabuk değiştir.
Ee, kaydettim.
Tamam. Heh, şimdi e, giremeyeceksin.
Giriyorum. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunları sansür alalım. Allah kahretmesin, ben mi gittim acaba ya? Yeter artık ya.
E, belki gitmemiştir kimse. Oh, girdim.
Çabuk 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 pet sepetine bak.
Tamam. Bakıyorum.
Çünkü giren kişinin pet sepetiyle bir alıp veremediği var. Gerçekten senin petlerinde. Bu kadar petleri ön plana çıkartırsan olacağı bu.
Pet sepetim açılmıyor. Hah.
Ha tamam.
Hadi lütfen.
Çabuk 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 bak. Bak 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 bak. Herkes yerinde mi?
Ah.
Oh ben yerindeyim.
Oh Vesile.
Kim kim yok?
Neşeli.
Neşeli burada ya.
Neşeli'nin şey hali yok. Mutasyon geçirmiş hali.
O kadar uğraşıp didindik. Üç tane büyüttük. Onu mutasyona uğrattık. Yok mu yani?
Yok. Bence kesinlikle Maya. İntikam alıyor.
Emin misin Özgü?
Evet eminim.
Değiştiriyorsun, Maya burada bile yok.
Ben eminim.
Hacker mı oldu Maya?
Bilmiyorum. Bence bir şekilde intikam almak istiyor.
Neyse şu anda iyi değiştirdin değil mi?
Hı hı.
Hiç tahmin edilmeyecek bir şey olsun Özgü.
Ya alakası bile yok diğerleriyle artık. Bunu da bilemez yani.
Neyse artık P K X D'ye de Gmail gönderdik. Yani bu konuyla ilgilenmelerini istedik. Gerçekten bunu çözebilirsek çok iyi.
Layla?
Ne? Layla mı yok?
Layla yok.
Nasıl?
Oh.
Burada gerçekten Özgü.
Ah.
Hoş bir şey mi yaptın?
Ay ben mahvoldum.
Oh. Neyse.
Giremiyor değil mi? Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Birazcık bekleyelim.
Yarım saat sonra.
Neyse, giren olmadı.
Tamam. Girmiyorlar.
Tamam.
Güzel.
Oh, iyi tamam, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yani bir zahmet like atın ya. Ya bir zahmet ya.
E sen öbür videoyu çekmeyecek miydin?
Gücüm kalmadı Vesile. Yoruldum ya. Sabahtan beri hesap getirmeye çalışıyoruz.
Tüh ya. Neyse. Arkadaşlar bu sizin izlediğiniz yirmi küsür dakika falan olacak büyük ihtimal. Ama biz bunu bir buçuk saattir uğraşıyoruz.
Bu arada arkadaşlar Maya ve Pamps'ı konuşturan biri bir daha olmazsa, yani Maya geri gelmezse ofisten atılacak. İşten kovulacak yani.
Evet arkadaşlar. Neyse, böyle de istiyor olabilirler ama karışamazsın.
O yüzden like'la gösterin, tamam mı isteğinizi? Maya'nın geri dönmesini isteyenler like atsın.
Tamam mı Özgücüm, dedik ya. İstemezlerse atmayacaklar. Bence sen istiyorsun.
Yok.
İyi tamam o zaman.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.